12 yaşında kader karşısına Quintus Junius Rusticus'u çıkarıyor. Rusticus sıradan bir filozof değil. Stoacı ekolün yaşayan en büyük temsilcisi ve Marcus da farklı bir şey görüyor. Bu çocuk diyor büyük babaya, sadece düşünmüyor, yaşıyor felsefeyi. Rusticus Marcus'a Epiktetos'un el yazmalarını veriyor. Bak diyor, bu satırlarda bulacaksın aradığını ama okumak yetmez. Her satırı yaşaman gerek. Marcus o gece sabaha kadar okuyor metinleri. Özellikle bir düşünce çarpıyor onu. Kontrol edemediğin şeylerden endişe etme. Sadece kendi eylemlerine odaklan. İşte tam bu dönemde İmparator Hadrian'ın dikkatini çekiyor Marcus. Hadrian'ın kendisi de bir entelektüel. Şair, mimar, filozof. Ve gördüğü şey onu derinden etkiliyor. 17 yaşında bir genç. Sarayın lüksü yerine stoacı sadeliği seçiyor. Milattan sonra 138. Hadrian ölüm döşeğinde son ve belki de en önemli kararını veriyor. Marcus imparatorluğun geleceği olacak. Ama doğrudan değil. Önce Antoninus Pius tahta çıkacak.